Başka bir suale geç. Bir
Haccac hakkında internet ortamında zulmeden kötü bir kumandan izlenimi var. Ancak benim okuduğum kaynaklarda ise şöyle bir söz gözüme iliştiriyor. Haccac'ın zulmü yok, evliyadır. Bu sözün üzerine araştırma yapmak istedim ve baktım ki bayağı birbirinden farklı bilgiler var. Doğru düzgün bir bilgiye ulaşamadım. Sizden bunun cevabını bekliyorum diyor.
tarihte Haccac-ı Zâlim olarak isim yapmış. Halbuki Haccac bin Yusuf'tur adamın adı. Hiç kimse onu bu gerçek adıyla anmaz. Sanki zulüm onun lazımı gayri mürafıkı oldu. Ayrılmaz bir parçası. Şimdi tarihi gerçek nedir? Ben İslam tarihi yazdım. Haccac-ı Zâlim denilen adamı da yazdım. Ne onun iddia ettiği gibi Haccac-ı Zâlim evliyadandır derim. Ne de başkalarının iddia ettiği gibi zalimdir, mahvetti ortalığı derim. Haccac-ı Zâlim tethiş hareketiyle karşı karşıya kalmış. Bu tethişi bastırmakta ileri gitmiştir. Aşırıdır. Bununla beraber onun icraatı için uydurmalar da var. Abdullah İbni Zübeyir Mekke'de halifeliğini ilan etti. Üzerine gönderildi. Abdullah İbni Zübeyir hareme sığındı. Ebu Kubeys tepesinden mancınıklarla üzerlerine ok attı. Kabe'nin örtüsü tutuştu. Onu bertaraf ettikten sonra baktı ki Kabe'nin zaten duvarları yıkılıyor. Yıktı, yeniden yaptı. Birçok adam Haccac-ı Zâlim Kabe'yi yıktı. Mancınıklarla yıktı. Hiç alakası yok. Onun yaptığı iş meşru bir halifeye karşı çıkan bir halife adayına karşı devletin emrinde harp etmek. Bu harp esnasında adam hareme sığındığı için Kabe'nin örtüsü yanmış. Ondan sonra örtüyü tamir ederken bakmış ki duvarlar da çatlamış, yıkılıyor. Yıkıp yapmış. Oldu ki Haccac Kabe'yi yıktı. Küllüm yalan. Ama Şia, Alevi isyanları, Karamita, Batıniler fıkır fıkır her tarafta.
Eğer Haccac-ı Zâlim bunlarla şiddetli mücadele etmeseydi, bugün alem-i İslam batıni olurdu. Öyle büyük bir tehlike, öyle büyük bir fitneydi ki, Haccac'ın derecesinde şiddetli mukabele edilmedikçe asla önlenemezdi. Bu bir gerçek. Bir diğer gerçek de Haccac bu isyan bastırmada, bu batınileri tenkil etmekte ileri gitmiş olsa dahi biz Türkler için ihtiramı hak etmiş bir adamdır. Çünkü onun Horasan valiliğinde teşkil ettiği ordular Türkistan'a girmiştir. Türklerin Müslümanlaşma hareketi Haccac'ın Türkistan'a sevk ettiği ordularla gerçekleşmiştir. Binaenaleyh Türk milletinin Müslüman olmasında en fazla hizmeti sebkat etmiş olan bir adam Haccac-ı Zalim'dir. Şimdi bir isyanı bastırırken aşırı gittiğini söylemek başkadır. Bu kafirdir, zındıktır, zalimdir demek başka bir şeydir. Bence ölçüyü biraz kaçırmıştır. Benim şahsi edindiğim kanaat kaynaklardan gördüğüm budur. Ama evliya, Allah bilir kim evliyadır, kim değildir. Fakat alim bir zattır. Kur'an'ı ilk kere harekeleyen odur. Arap olmayanların okumakta güçlük çekmesi yüzünden Kur'an'a hareke, bugünkü harekeleri koyduran da odur. Ben Türk'üm, Türk ırkçısı değilim. Milletini, mensup olduğum milleti sevmekle levm olunmaz hiç kimse. Peygamber evvela Kureyş'ten olanlara şefaat edeceğim diyor. Bu insan tabiatı icabıdır. Alaka en yakından başlar. Benim ecdadımın Müslüman olmasında rolü olan bir adama ben hürmetten başka bir şey duymam. Okuyucu ne isterse onu duysun. Haccac-ı Zâlim bu isimle meşhurdur değil mi? Haccac bin Yusuf desem kimse onu anlamaz. Tarihte zulmüyle iştihar etmiştir. Şöhret sahibi olmuştur. Halbuki biz Türkler için medyun-u şükran olacağımız bir adamdır. Onun <coughs> Basra valiliğinde Türkistan'a sevk ettiği ordudur ki bizim ecdadımız İslam'la müşerref olmuştur. Fakat Alevi cereyanları Ehli Beyt'i bugün de yapıldığı gibi istismar ederek dehşetli bir fitneye sahip olduğundan bunu bastırmak için varlı, varsız adam asmış kesmiştir. Belki bundan dolayı tenkit de edilmesi caizdir. Ama benim maksadım şimdi Haccac Zalim'i değerlendirmek değil. Onun hayatından bir vakayla kendi hayatımız için alacağımız dersi göstermek. Bu Alevi propagandası yapan, fitne çıkaranları belki haddinden ziyade asıp kesmiş olmasından dolayı bunu anasına şikayet ettiler. Anası bunu çağırdı. Oğlum dedi, niye böyle vara yoğa insanları asıyorsun, kesiyorsun? Hem tarihte kötü bir isim bırakırsın, bednam olursun. Hem de ahirette bunun hesabını veremezsin dedi. Doğru. Haccac dedi ki, beni gelip sana şikayet mi ettiler dedi. Sen ne biliyorsun öyle yaptın? Kadıncağız evet dese kim diyecek? Ona da zulmedecek. Dedi ki hayır oğlum ben duyuyorum dedi. Artık ayyuka çıkmış. Haccac zalim düşündü. Bu anama bu işi ben anlatsam ama nasıl anlatsam? Baktı ki sarayın önünden bir adam gidiyor. Elini çırptı. Adamı geldi. Şu geçen adamı al gel buraya dedi. Tesadüf önünden geçen bir adamı getirdi. Adam Haccac zalimin vara yo adam öldürdüğünü biliyor. Dişleri birbirine vuruyor. Dedi ki ya korkma dedi. Senden biraz konuşacağım. Şu annem de dinleyecek. Benden sana bir zarar gelmez sen. Dürüst, temiz bir adamsan. Ne diye gelsin? Peki efendim. Hangi millettensin dedi. O zaman orada Yahudi de var. Elhamdülillah Müslümanım dedi. Ne iş yaparsın? Zeytinciyim dedi. Pazarda zeytin alır satarım. Ya güzel dedi. Bana zeytincilik hakkında sual sorsam bilir misin? Bildiğim kadar. Namaz kılar mısın? Evet. Oruç tutar mısın? Evet. Peki. Zeytin kaça alınır, kaça satılır? Hangi mevsimde yeşil olur, hangi mevsimde siyah olur?
Nasıl tuzlanır? Ne kadarına hangi çeşidinden yağ çıkarılır? Hangisinden ne kadar çıkarılır? Ne sorduysa zeytine dair bülbül gibi cevap aldı. Dedi ki bana ahiret ile dünyayı bir mukayese eder misin dedi şimdi. Maşallah sanatın, işinin ehliymişsin dedi. Zeytine dair ne sorduysa cevap verdi. Adam dedi ki ben cahilim, okumadım dedi. Nasıl tarif edeyim dedi. Ya Müslüman olarak ahirete iman ediyorsun. Dünyanın da içinde yaşıyorsun. İman ettiğin ahiretle içinde yaşadığın dünyayı mukayese edemez misin? Edersin edemezsin. Baktı ki bir şey söylemek lazım. Adam dedi ki dünya ile ahiret mukayese mi olur dedi. Dünya ahiretin yanında sineğin bir konup kalkması kadar kısa bir müddet. Ahiret ebedi, sonsuz. Bunu kavrayamayız, hayal bile edemeyiz dedi. Ha bu tarif bana yeter dedi. Namaz kılıyordun değil mi dedi. Evet. Namazın farzlarını söyle. Bir iki tane söyledi, arkası yok. Vacibini söyle, yok. Sünnetini söyle, yok. Oruçtan sordu, yok. Hacdan, zekattan sordu, yok. Ne cevap veremediyse de efendim beni okutmadılar. Ben onun için işte alemden gördüğüm gibi yapıyorum dedi. Sonunda dedi ki ulan dedi, seni zeytinciliğin mektebinde mi okuttular? O ahiret yanında sineğin bir an konup kalkması kadar dediğin zamanın saadeti için o zeytinciliği yapıyorsun. Öğrendin. Bu hususta bilmediğin bir şey yok. Dediğin gibi ahiretin dünyaya kıyasen ebedi, sonsuz, hayal yetmez bir alem olduğunu gerçekten inansaydın, bu zeytini öğrendiğinin 100 katı bu namazı, bu orucu, bu abdesti öğrenmez miydin? Adam eğdi başını. Sen sahtekarsın dedi. Cellat, vurma adamın kellesini. Anne ben böyle sahtekarları öldürüyorum. Var mı bir itirazın? Dedi. Bakın buradan çıkaracağım netice şudur. Allah'ın kullarına hesap soruşu aynen bu Haccac-ı Zalim'in hesap soruşundaki mantık gibidir. Ya Rabbi ben anlayamadım. O kadar düşünemedim. O kadar cesur değildim. O kadar akıllı değildim. Mazeret ararsın. Allah seni dünya işlerinde gösterdiğin dirayetle, cesaretle mizan eder. Ya bu cesaret sende varmış ki bak burada ticarette iflastan korkmadın. İşçi misin? Almanya'ya gittin buldun. Daha fazla kazanacağım diye. Şimdi yaşadığın yeri Almanya'da diyordum ki adamlara haritada bul deseler bir saatte bulamazdın. Dilini bilmediğin, yolunu bilmediğin bir yere daha kazanç fazla diye gittin.
Ahirete sıra geldiği zaman bu mazeretlerin arkasına sığınacağını zannedenler hüsrana uğrayacaklardır. Şartları zorlayacaksın. Hiçbir tüccar sermayesi kadar iş yapmaz. Bütün tüccarlara desen ki sana vadeli Hilton Oteli'ni satıyorum, almam diyen bir kişi çıkmaz. Acaba ömrüm bunun taksidini ödemeye yeter mi yetmez mi düşünmez. Niye kredi alıyorsun? Niye bankaya gidiyorsun? Sermayeyle yapabileceğin ticarete razı değilsin. Fazlasını yapmak istiyorsun. Peki ahiret için çalışmaya sıra geldiği zaman mevcudunun %5'iyle çalışıyorsun. Çünkü unutmayın, muktedir olup da yapmadıklarımızdan da hesap var. Çünkü la yükellifullahu nefsen illa vüsaha bunu ifade eder. Yarısı boş bardak demekle yarısı dolu bardak demek aynı şey. Yarısı boş dedin mi yarısı dolu demek istiyorsun. Yarısı dolu dedin mi yarısı boş demek istiyorsun. Takatinden fazla yük yüklemez demek, takati kadar yükler demek. Ölç o takati. Bu senin takatini teşkil eden aklın, sağlığın, saatin, cesaretin. Ölç bunları da buradan doğan borcu bil. O zaman bizi en fazla ürkütecek olan mükellefiyetimiz cihattır. Hele de böyle memleket yangın yeri halindeyken. Yangın yeri. Fatih'in ordusunda gibi İstanbul'u fethetmene gerek yok. Kanun ordusuyla Mohaç'a gitmene gerek yok. Cihat mükellefiyetini evinde, mahallende, şehrinde, mektebinde ifa etmen kabil. Bu imandan, bu İslam'dan mahrum adamı bulup da hidayetine vesile olmak için sefere çıkmana gerek yok. Sen onunla mahallende, icabında, evinde, şehrinde, mektebinde iç içe yaşıyorsun. Küfür ve iman ülkemizde kucak kucağa. Murakabeyi nefs yap. Yetmedi. Kendini tanı.